Yine güzel bir integral sorusuyla karşı karşıyayız. Ancak burada bir belirli integralin türeviyle karşı karşıya olduğumuz için sanki biraz müfredat dışına çıkmış gibiyiz ama ben yine de burada size Leibniz amcadan biraz bahsetmek istiyorum. Yani belirli integral işareti altında türev alma nasıl oluyordu? Onu bilmenizde fayda var. Aslında müfredatta yok. Bu soruyu da size hediyem olsun, artı bir katkı olsun diye çözüyoruz. Aslında Leibniz amca şunu söylüyor. Fx eşittir diyor. Hx'ten gx'e diyelim ki rt dt olsun. Bunun türevi şu şekilde alınıyormuş. Buradaki t değişkeni yerine üst sınırı yerine yazıyoruz. Rgx çarpı g'nin türevi eksi alt sınırı yerine yazıyoruz. Rhx çarpı altın türevi. Yani bu Leibniz amca belirli integralin işareti altında türev almayı böylece bize hatırlatmış. Biz ise hemen geliyoruz, diyoruz ki burada verilen fonksiyonumuzun türevini almak istiyoruz. Bakın alıyoruz. F üssü x, aynen Leibniz uyguluyoruz. T yerine x kare yazıyoruz. X üzeri 4 eksi 4 x kare çarpı x karenin türevi 2x eksi t yerine 2'yi yazıyoruz. Çarpı 2'nin türevi bye bye 0. Bitti. Türev bu. Ya niye buldun ki bunu? O burada bir fx grafiği vermiş. Ona ulaşmak istiyorum. Fx burada bir minimum yapmış. Burada bir maksimum yapmış. Kim onlar? Ekstremumlar. Ha, o zaman birinci türevini sıfıra eşitleyelim. Birinci türevinin köklerinin işaretini inceleyerek fonksiyonun nerede ekstremum, nerede maksimum yaptığını bulalım. Tekrar x kare parantezine alırsak şöyle. Buradan x kare çekiyorum. Burada x kare kaldı. Eksi 4. Burada 2x vardı. O zaman ne oldu? Şu oldu. X eşittir 0 tek katlı kök. X eşittir eksi 2 tek katlı kök. X eşittir 2 tek katlı kök. Evet arkadaşlar. Türevin işaret tablosunu yapıyoruz. Görelim eksi 2, görelim 0, görelim 2. Sağdan başlıyoruz. Nereye bakıyoruz? Türevinin işaretine bakıyoruz. Yani en öndeki işarete bakıyoruz. Artı, işaretimiz değişti, eksi, artı, eksi. Fonksiyon hakkında fetva veriyoruz. Azalan.
Artan, azalan, artan. Arkadaşlar f fonksiyonu x eşit a'da ve x eşit b'de ekstremum noktaları olduğuna göre AB aralığı ne olabilir diyor. Bakın burada bir minimum var. Burada bir maksimum var. Burada bir minimum var. Şimdi vallahi eksi 2 ile 0 aralığını aldığım zaman cart diye buraya giriyor. Bakın, bakın o şu şekli düşünün. Görüyor musunuz? Şöyle geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Bak bu kesit burada arkadaşlar. O da eksi 2,0 aralığında.